Size Mortis'te trickshot'ları göstereceğiz. İlk düzeyimiz Arka Bahçe adlı map'te oluyor. Hadi gösterelim. Şimdi girdik. Ben bu arada arkadaşıyım. Yanımda. Ver Kerem.
Önce ben atayım trickshot.
Tamam.
İstersen.
İlk düzeyi göster.
Gel.
İlk düzey trickshot'ı göster. Tamam. İlk düzeyi göster. Bir dakika arkadaşlar. Bu şekilde arkadaşlar.
Arkadaşlar bu şekilde. Evet, bu ilk düzey kolaylardan.
Ve bir tane daha ilk düzey gösterelim. Bunu ben göstereceğim.
Evet, bunu. Gel.
Bekle bekle. Hayır, ulti doldurmaya gerek yok bunda.
Doldu. Tamam, al.
Ver. Bu arkadaşlar. Bunu herkes biliyordur. Yani bu çok kolay ve basit.
Aynen öyle.
Orta düzeylerde Kerem sen at istersen orta düzeyi.
Tamam.
Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar özür dileriz.
Arkadaşlar.
Bu da şey.
Arkadaşlar gösteriyorum.
Lan.
Bu da kolay düzey diye arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi
Evet arkadaşlar, orta düzeyimiz sahne önünde. Hadi başlayalım. Hazır ver.
tamam.
Tamam.
Bekle.
Şimdi ben göstereceğim.
Arkadaşlar bu arada kanal benim ama abim ve arkadaşım da şey yapıyor.
Evet. Şimdi gel. Bekle.
Arkadaşlar EMF.
Ver. Bekle ve ben senden ulti kasacağım. Orta düzey göstermek için. Birazcık zamanlı olsun.
Dur.
Lan oğlum öldürme. <laughs> Heh, tamam ver ver ver.
Bir tane ben atayım mı?
Ver.
Oo.
Tamam. Orta düzey bu şu şekilde. Hemen göstereyim. Dur bir dakika. Şu şekilde. Ya dur, yapamadım arkadaşlar, özür dilerim. <clears throat> Gel senden tekrar bir ulti kasmak istiyorum. Bazen yapamayabiliyorum, ben de çok kötüyüm.
Dur bir kez ben yapayım.
Tamam sen dene.
Deneyeyim nasıl olacaktı? Dur.
Bu birazcık zor arkadaşlar ama ileri düzeydeki çok zor fakat biz nedense yapabiliyoruz. Bu değil, hayır bu değil.
Böyle mi?
Bu şekilde değil. Benim yapacağım şekilde değil. Bak şu şekilde arkadaşlar. Bir deneyeceğim. Ben de yapamıyorum. Heh. Bu birazcık zor. Yani ileri düzeye benziyor biraz. La oğlum dur. <laughs> Ya ben niye yapamıyorum? Bekle tekrar. Tekrar deneyeceğim. Bekle canım da olsun.
Tamam oğlum yeter lan.
Tamam. <laughs> Dur canım da olsun. Heh, tamam. Vuramadım. Tamam. Arkadaşlar şimdi yapabilirsem yapacağım. Heh, bu şekilde arkadaşlar bu.
Arkadaşlar ama bu biraz profesyonelce yani.
<laughs>
<laughs> Dur.
Yani çok fazla.
Arkadaşlar bu arada kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Evet.
Bir dakika.
Arkadaşlar orta düzeydeki birazcık zordu yani, birazcık alışmanız lazım onu yapmak için. Aynen bakın bu şekilde de atabilirsiniz. Bu şekilde de çok güzel.
Arkadaşlar bu neden büyük olduğunu bilmiyorum.
<laughs> Şimdi ileri düzeyi gösterelim.
Arkadaşlar bir dakika.
İleri düzey
Arkadaşlar ileri.
için panyalı atış değil, top sürme. Top sürme.
Tamam bir dakika. İnceliyorum.
Top sürme bak. Aha.
Tamam arkadaşlar.
Evet abi.
Arkadaşlar şimdi top sürmede yapıyoruz.
Top sürmede şey böyle.
Evet birazcık zor o yüzden.
Aynen birazcık zor o yüzden. Yani ileri düzey olduğu için şimdi size ben göstereceğim. Kerem de yapabilirse yapacak.
Evet ama yapabileceğini çok düşünmüyoruz.
<laughs>
Biz proyuz. Yap lan.
Kardeşim pro. <laughs>
<laughs> Durun abi durun.
Arkadaşlar.
Ha ulti de ne de olmaz bitmiş.
Bekle lan. Heh tamam.
Lan oğlum neredeyim lan ben?
Lan oğlum kaçma. Heh tamam arkadaşlar şimdi göstereceğim size.
Burada iki türlü çok güzel trickshot var.
Arkadaşlar bakın bunda alışmak aşırı zor. Yani kolay gibi görünse de
Uba blash.
<laughs> kolay gibi gözükse de çok yani zor.
Kolay karşım kolay. Kolay kolay.
Çık şeyin önden çık.
Arkadaşlar siz bunu yaparsınız ya.
Gösteriyorum. Bu şekilde. Yani görmüşsünüzdür zaten, Kerem göstermiştir. Bir de sen de ne Keremcim? Vur bana.
Aynısını mı?
Aynısı.
Şah.
Ben başka ileri düzey...
Aa öldü.
<laughs> Neyse tamam, en azından ultim oldu. Hemen şimdi Kerem'e göstereyim gerçi.
Bakın şimdi bakın bakın bakın.
Bak şimdi arkadaşlar iyi izleyin.
Al.
Ya Kerem sen çok güzel at.
Al mis gibi al. Al. Al aynısı sayılır. Al.
Neyse tamam, ben bir defa daha göstereceğim size.
Aynısını basit basit. Biz sadece parmağım kaydı arkadaşlar. Yoksa biz prolarız.
Kesinlikle.
Proyuz.
Kesinlikle.
Proyuz. Ben şimdi adama attırayım mı attırmayayım mı? Bak iyi izle iyi izle iyi izle. Dur dur dur. Attı.
Yani bu şekilde bir tane daha var.
Bir de bir tane daha var. Bir tane daha var benim taktiğimle olan.
Arkadaşlar şimdi bir şekil daha deneyeceğiz.
Son bir tane daha benim dinlemem lazım aslında.
Yine.
Benim çok güzel bir şey var ha.
Neyse tamam.
Arkadaşlar burada 3 tane trickshot çeşidi oluyor. Bir önceki gösterdiğimiz.
Arkadaşlar şimdi benimkinden Kerem oynuyor.
Evet, çünkü bir tane denemem lazım.
Evet, bir tane deneyecek.
Çok iyi bir trick shot'ım var benim.
Arkadaşlar burada 3 tane trickshot oluyor. Birincisi Kerem sen bir dur.
Tamam hadi sen yap.
Evet.
Oğlum ben onu yapacağım.
Arkadaşlar burada 3 tane trickshot oluyor.
O benimki.
Evet. Birincisini gösterdik zaten.
Birincisini az önce gösterdik. İkincisi bu.
Bu.
Bu normal bir düzeyde.
Üçüncüsünü ben yapacağım. Çok önemli. Benimki çok güzel.
Tamam. İkincisini yine göster.
Tamam bak şimdi.
Hı.
Arkadaşlar çok güzel bir çok bir tane daha var. Çık bakayım, çık çık. Çık çık çık.
Aynen bakın. Kerem'in gösterdiği çok zor bir şey.
Anam ya.
Yani gördüğünüz Kerem bile yapamadı.
Mesela benim yapabilirim ama.
Çık çık çık.
Dur Kerem.
Dur ya ben yapacağım. Ya benimki bu, benimki.
<laughs> Tamam.
Ben buldum bunu.
Sakin olun.
Vurma vurma.
Ay ulti de olmadı he.
Tamam. Ultiyi doldur.
Artık yapayım yani.
Hadi yap bakalım. Kerem ama çok dibe girme çünkü olmuyor. Aynen.
Bak şimdi iyi izleyin arkadaşlar.
Yani çok zor bir şey aslında şu an Kerem'in yaptığı. Ayarlaması falan ve Kerem buna alıştı.
Evet. Arkadaşlar bu bayağı üst bir düzey yani.
Aynen, bu çok üst bir şey.
Sonuncusunu da sen yap.
Bir dakika.
Aksları çok seviyorum ben bunu. Bak çok güzel.
Sonuncusu arkadaşlar göster.
Tamamdır Kerem. Sonuncusu işte az önce gösterdiğimiz bir de ben yapayım.
Aynen.
Çok güzel ya bu. Aksi.
Onu yapmak uğraştırır kardeşim.
Evet ben bile yapamıyorum arkadaşlar.
Bak şöyle yapayım bak. Bak 1
Kerem çekilirse.
Ama ben bulduğum için ben yapabiliyorum.
2 3.
Azıcık da şöyle.
Ne yaptınız oğlum?
Kerem. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi bu şekilde.
Yani bu şekilde.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar bugün video kapanışını sen yap.
<laughs> Tamam. Video kapanışını ben yapıyorum arkadaşlar. Yani gördüğünüz gibi bu şekilde trick shot'ları alışa alışa yapabilirsiniz yani.
Trick shotlarla.
Aslında yani yapmak çok zorlamaz.
Evet.
Bir tek ileri düzeydekiler zorluyor. Ben bile o kadar çok uğraştım.
Evet biz bile çok yapamıyoruz.
Bir ayda falan uğraştım. Öyle şey yaptım. Ama yani siz de yapabilirsiniz. Hadi görüşürüz.
Evet.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi de unutmayın.
Evet görüşürüz, bay bay.